Merhabalar arkadaşlar. Bugün size yeni bir ürünümü göstermek istiyorum. Bu yeni ürünüm e, Trendyol gibi yine bir e-ticaret sitesi olan e, N on bir üzerinden veri çekmeyle ve bu veriyle sonra toplu bir veri oluşturma e, amacıyla yapılmış bir program. E, arkadaşlar Trendyol'dan biliyorsunuz verileri çektik, entegrasyon yaptık. Ondan sonra toplu yüklemeler yaptık, diğer sitelere aktardık. Şimdi ikinci hedefimiz N on bir. N on birden de verileri çekeceğiz. Ee, onun için bir program yaptım. Şimdi programımızı açıyoruz. Açtığımız zaman ilk önce bizim lisanslama ürünümüz çıkacak. Bunlar benim isim, soy ismim. Bunları girmek zorunda değilsiniz sizdekinde. Lisanslama süresi var. on dakika bekliyoruz. Ama beklememe gerek yok. Ben hala hazırda bunu onayladığım için kendi bilgisayarımda. Şu an bekliyoruz. Lisanslama ürünümüz lisansımızı kontrol edecek ve lisansımız varsa programı kullanmaya başlayacağız. Bunu kendi yaptığınız programlara da uygulayabilirsiniz bu arada. Kendi yaptığınız ve satacağınız bir program varsa bu şekilde lisanslayabilirsiniz arkadaşlar. Ee, program birazdan açılacak. Evet, açıldı. Şimdi program öncekinin aynısı. Ee, şimdi şurada artık şey koymuyorum tuş, çünkü bazı eski versiyonlarda bu tuşlar gelmiyor eski olduğu için. Buraya bir tuş koydum. Bütün Excel'lerde çalışıyor. iki bin yedi ve sonrası Excel'inizin lisanslı olması burada önemli. Lisanslı olmazsa çalışır fakat problem alabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi e, bazı sayfalar var. Bunları sizin kullanmanıza gerek yok. Gizli olan sayfalar, bunlar durabilir. Zaten basit bir şekilde buraya linkimizi koyuyoruz. Bu link e, işte bir oto yedek parça. N on birde oto yedek parça çok fazla e, kullanılıyor N on bir bunun için. Onun için oto yedek parça yüz, yüz ürün dedim. Hadi bunu e, elli ürün yapayım. Çok da fazla veri çekmeyelim. E, burada tabii şöyle yapıyor. Şimdi arkadaşlar normalde bir karışık veri alma var. Bir de normal veri alma var. Karışık veri alma dediğiniz zaman e, bu çekeceğiniz ürünleri farklı farklı sayfalardan çekiyor ki robot olduğunu N on bire belli etmemek için e, her bir sayfanın içinde, şimdi N on biri açalım mesela, şöyle yapalım. N on bir diyelim. Bakın böyle sayfa sayfa N on birde verilerimiz var. Şimdi bu verileri almak istediğimiz zaman mesela ne çıktı burada? Ee, yüz elli üç tane ürün çıktı. yüz elli üç yazdınız. Bunu gidip sayfa sayfa almıyor. Çünkü sayfa sayfa alırsa bot olduğu biraz belli olur. Sayfa sayfa almıyor. Karışık sayfalar şeklinde alıyor ve her bir sayfa, sayfanın içerisinde her bir ürünü de farklı sırayla alıyor ki bot olduğu belli olmasın. Biliyorsunuz zaten bu tarz uygulamalar artık Internet Explorer üzerinden yapılıyordu. O da desteği tamamen bitti. Internet Explorer diye bir şey kalmadı. Onun için Bu tamamen farklı bir yöntem kullanıyor. Selenium'da değil, Internet Explorer'da değil, direkt server üzerinden veri aldığımız, temizleyip sizlere sunduğumuz bir yazılım bu. Ee, ondan dolayı arkadaşlar hani diğer e, Internet Explorer'la yapılan yazılımlar gibi değil. Sitenin tasarımına bağlı olarak değişmiyor. Çoğunlukla server'dan alıyor. Şimdi gelelim arkadaşlar N on birden verileri çek tuşuna tıklayalım. Bakalım ne yapacak? Verileri çek diyoruz. Bakın arada sayfaları manipüle ediyor. <coughs> Gördüğünüz gibi sayfa bir ve sayfa iki için verilerimizi aldı. Olabilecek bütün verileri alıyoruz. Fiyatını alıyoruz, ismini alıyoruz, I D'sini alıyoruz, kategorisini alıyoruz. Varsa markasını alıyoruz. Açıklamasını alıyoruz. Açıklamada şimdi normalde çok büyük sıkıntılar var açıklamada geldiğinizde. Bakın mesela şuna bir tıklayalım. Bunlar normal öyle Internet Explorer çok kolay alınacak veriler değil. Şöyle gördüğünüz gibi büyük yapıyorlar. Zaten buradaki her biri farklı farklı bir obje. Ee, büyük yapıyorlar, renkli yapıyorlar. Böyle değişik şeyler var ama bizim için problem değil. Burada güzel bir e, temizleme algoritmasıyla temizliyoruz. Vitrin fotoğrafını alıyoruz. Şuradaki büyük fotoğrafı alıyoruz. Çünkü bazılarında sadece vitrin fotoğrafı oluyor. Ürün linkini alıyoruz ve fotoğrafların hepsini alıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz üzere e, çok e, temiz bir şekilde veriyi almış oluyoruz aslında. Buradaki bizim için gerekli olanları almış oluyoruz. E, tabii Trendyol'a göre biraz daha zor bir altyapısı var. Özellikle veri almak için N on birin ama e, gayet kolay şekilde program veriyi çekiyor. Sizin için düzgün bir veri tablosu hazırlıyor. Bunları tekrardan gidip siz de yükleyebiliyorsunuz. Kendi internet sitenizde kullanabiliyorsunuz. Elinizde veri olabiliyor. E, veri çok önemli biliyorsunuz arkadaşlar. Her gün bu verileri tek tek kontrol etmektense düzgün veri yapıp hatta bu veriyi kendi müşterilerinize bile satabilirsiniz arkadaşlar. Program bu şekilde. Sağ alt köşede ya da buraya yazarım, sol alt köşe WhatsApp numaramı yazıyorum. Benimle irtibata geçebilirsiniz programı satın almak için. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar.